Abi, abi Abdullah Güler geldi, ben seni hemen arayayım.
Bugün AK Parti Grup Başkanlığımız tarafından uzun zamandır çalışmalarını yürütmüş olduğumuz iki kanun teklifimizi Meclis Başkanlığımıza biraz önce arz ettik. Yürütme ve yürürlük maddeleriyle birlikte otuz bir maddeden oluşan tapu, imar, çevre, kadastro, kooperatifler, özelleştirme, yapı denetimi, kentsel dönüşüm ve sosyal konut alanlarında son derece önem arz eden Tapu Kanunu ile bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair bir kanun teklifimiz var. İkinci kanun teklifimizde içinde en düşük emeklilerimize vereceğimiz maaşında yer aldığı toplam on üç maddeden oluşan yürütme ve yürürlük maddesiyle birlikte sosyal ve ekonomik politikaların desteklenmesi ve stratejik öneme sahip yapıların işleyişinin güçlendirilmesine yönelik bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimizi biraz önce Meclis Başkanımıza arz ettik. Ee, çok önemli maddemiz bu teklifimizde S S K ve Bağkur emekli aylıkları Ocak ve Temmuz aylarında altı aylık tüfe oranları esas alınarak memur emekli aylıkları, emekli sandığı ise enflasyon farkına ilave olarak toplu sözleşmede öngörülen oranlar dikkate alınarak artırılmaktadır. Buna göre iki bin yirmi altı yılı itibariyle S S K ve Bağkur emekli aylıkları Ocak iki bin yirmi altı tarihine itibaren yüzde on iki nokta on dokuz oranında, memur emekli aylıkları ise emekli sandığı yüzde altı nokta seksen beş oranındaki enflasyon farkı dahil olmak üzere toplam yüzde on sekiz nokta altmış oranında artırılmakta, e, artırılmaktadır. Ayrıca toplu sözleşme görüşmeleri sonucunda alınan hakem kurulu kararı uyarınca da taban aylık katsayısına bir katsayısının ilave edilmesiyle oluşan taban aylık artışı da aylıklara ayrıca yansıtılacak ve iki bin yirmi altı yılı Ocak-Haziran dönemi için geçerli olacaktır. Bununla birlikte halen on altı bin sekiz yüz seksen bir T L olarak ödenen en düşük emekli aylığı altı aylık enflasyon oranı olan yüzde on iki nokta on dokuzun üzerinde yaklaşık bu oran emekli sandığından emekli olan emeklilerimize uygulanan zam oranına yaklaşık o da yüzde on sekiz nokta kırk sekiz oranında artırılmak suretiyle yirmi bin T L'ye yükseltilmektedir.
Sosyal devlet ilkesinin bir gereği olarak iki bin yirmi altı yılı Ocak döneminden itibaren en düşük emekli aylığı ödemesi yirmi bin T L olarak uygulanacaktır. Değerli basın mensupları, bu çalışmalarımızın neticesinde ortaya çıkan birkaç teknik bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle bu toplamda on altı bin sekiz yüz seksen bir T L olarak uygulanmakta olan en düşük emekli aylığının karşılığı dört milyon on bir bin yedi yüz küsür kişi idi. Şimdi yirmi bin T L'ye bu oran artırılmak suretiyle yaklaşık bu yirmi bin T L'den yararlanacak olan emekli sayımız dört milyon dokuz yüz on yedi bin kişiye çıkmaktadır. Toplamda mevcut bütçe kapsamı içerisinde ki uzun zamandır da çalışıyoruz. Çünkü bizim ekonomi politikalarımız kapsamında Türkiye'nin dezenflasyon süreci ve orta vadeli program kapsamında da bütçe disiplinini bozmadan, bütçenin, bütçenin kendi, e, kuralları içerisinde herhangi bir olumsuzluğa sebebiyet vermemesi açısından da bazı kalemlerde de uygulamalar yapılmak suretiyle bu aradaki fark, S G K'nın ihtiyacı olan bu fark hazineden ödenecektir. Bu rakam da yaklaşık altmış dokuz buçuk milyar T L'dir. Bu altı aylık dönem içerisinde hazinemizden Sosyal Güvenlik Başkanlığımıza altmış dokuz buçuk milyar T L gibi bir rakamı da aktarmış olacağız. Buradaki esas hedefimiz bütçe disiplinini bozmadan, e, dezenflasyon süreci içerisinde, e, piyasalarda, e, ve enflasyonla mücadelemizde herhangi bir olumsuzluğa sebebiyet vermeden bütçe disiplinini koruyarak bu, e, imkanını geliştirmeye çalıştık. E, yeterli midir? Elbette yeterli değildir ama ekonomimizin ve bütçemizin imkanları sonuna kadar burada zorlanmıştır. Kaynak üretimi noktasında çok ciddi uğraşlar verilmiştir. Bu konuda ben hem Çalışma Bakanımız Vedat Işıkhan Bey'e, hem Mali Hazine Bakanımız Mehmet Şimşek Bey'e ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz Bey'e de, e, bu desteklerinden dolayı teşekkürlerimi arz ediyorum.